Hadi bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dilini döndürene hep şükür etmek gerekir. Nimeti gönderene hep şükür etmek gerekir. Gülümsüyorsa yüzün, yürüyorsa ayağın, tepeden tırnağa hep şükür etmek gerekir. Çatık değilse kaşın, secdede ise başın, helal ise aşın, hep şükür etmek gerekir. Yaptığın hayır için, sağlıklı hayat için, hayırlı evlat için hep şükür etmek gerekir. Hakka eğikse boynun, akıyor ise suyun, bir de güzelse huyun, hep şükür etmek gerekir. Seherde akan yaşa, ihlaslı arkadaşa, hizmette geçen yaşa, hep şükür etmek gerekir. Ağrımayan dişine, tevekkül edişine, iyiye gidişine hep şükür etmek gerekir. Uzak isen zalime, yakın isen alime, aşık isen ilme hep şükür etmek gerekir. Bak her yer aşikar, mantığın var, aklın var, hayvandan çok farkın var, hep şükür etmek gerekir. Evinde yanan ateşe, doğup batan güneşe, gel git hayırlı işe, hep şükür etmek gerekir. Tavandan in tabana, kaçıp gitme yabana, anne ile babana hep şükür etmek gerekir. Her şeye et kanaat, nasip ise gelir elbet, şükür ile artar nimet, hep şükür etmek gerekir. Sakın olma sitemkar, dert üstüne dert yavar, beterin beteri var, hep şükür etmek gerekir. Boş durmak iyi değil, fırsatı ganimet bil, şükrü cana nimet bil, hep şükür etmek gerekir. İman lazım insana, yaradana ansana, haktan gelen ihsana hep şükür etmek gerekir. Hocana eyle hürmet, nasip olur çok hikmet, devamlı gelir nimet, hep şükür etmek gerekir. Yaradanı tanıyorsan, onu hürmet ile anıyorsan, onun aşkı ile yanıyorsan, hep şükür etmek gerekir. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel mürselin ve aleyhi velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina